Bilmem ki acaba sen gerçek misin? Yoksa cennetten çıkmış bir melek misin? Serap mı düştü anlamadım ki nesin? Senin Mecnun'un çoktur Leyla kesin. Su olsan avucumda kana kana içerim. Toprak olsan yağmurla üstüne düşerim. Bir sözüne ben ne yaşlar dökerim. Ben senin için senden geçerim Leyla. Sen geceleyin parlayan bir yıldız. Ben senden uzakta adeta bir ıssız. Şu gönlümün derdi pek bir arsız. Uslandır Leyla, yüreğim hep yalnız, hep yalnız, hep yalnız. Neyleyim şu garip dünyayı? Açmayalım seninle sakın arayı. Sol yanım yarıyor daima Leyla'yı. Pusulası yok ki bulsun sevdayı. Şu gönlümün derdi pek bir arsız. Uslandır Leyla, yüreğim hep yalnız, hep yalnız, hep yalnız.